Diyelim ki Lozan toplanmadı. Ne olurdu? Çünkü Lozan'ı yok sayalım deniyor ya şimdi.
O da öyle bir ihtimal. O zaman savaş devam edecekti. Şimdi şu bilinmeyen bir şey bana bir kere söylediğim için kızdılar. Kurtuluş Savaşı'nda teknik olarak Mondros hala yürürlükteydi. Biz Çanakkale'ye doğru ilerlerken hala İngilizlerle çatışma çatışmama arasında bir tercih yapabilecek konumdaydık. Savaş devam ederdi. Musul'a doğru ve Trakya'ya doğru savaşın devam etme durumu vardı. Tamam şeyi kurtarmışsınız ama Yunanistan'ın içi karışmış. Tamam Trakya'yı kurtaracaksınız. Karşı taraf ne yapacak? Savaşın devamı demek. Orada da onu da konuşuyorlar. Ve mecliste muhalifler dahil savaşı devamını istemiyoruz diyor. Rauf Orbay çıkıyor diyor ki ya bizim uçağımız yok. Biz nasıl yapacağız yani? Mesela donanmamız da yok. Kara ordumuz var. O da öyle bir ekonomik yük ki işte onu bayağı bir tamamlamışlar.
Eksik gedik bir kara ordum var.
20'ye göre bayağı iyi de. Ya sonuçta hani ne kadar devam ettireceksin ama İngiltere'de de hükümetler falan düşüyor. Fransa'da millet artık buna para harcayamayacak durumda. Çünkü dünya büyük bir ekonomik krize, işte o Nazizm mazizmi çıkaran o ekonomik krizin öncelleri de var orada artık. Herkes perişan olmuş. Yani Lozan'ın olmama gibi bir şey ihtimali yoktu.
Bir şeyi yok.